Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. O arkadaş arkadaşlar yine kutu biriktirmiş. Biz de bugün o kutuları arkadaşlar sizlerle birlikte açıyoruz. Hemen şöyle iki yüz şey aldık. iki yüz şeyini aldık. iki yüz yani elmas. iki yüz elmas. Rozetler. Bir rozet. Sonra orada bekle, ben bir şey çıkınca sana söyleyeceğim. Bir rozet daha. Şimdi arkadaşlar savaş kutusu. Bak bildiğiniz gibi önceki videoda savaş kutusundan şey çıkmıştı. Byron çıkmıştı. Byron evet. Şimdi Berat sessiz ol. Raza sessiz ol. Şimdi bir savaşta. Bir şey çıkmadı. iki megayı e, bir tane mega mı var? Aa, bir tane mega varmış. Neyse büyük. Bir şey çıkmazsa ben bu videoyu atacağım. Bir şey çıkar ya. elli bir. Arkadaşlar. Yok. Bastım. yüz on dört. Durun ya, bekle. Şimdi oranları arkadaşlar biz size, sizlerle birlikte şu oranlara bir göz atalım. Yani bu hesap da arkadaşlar iyi bir hesap. Ee, bu arada arkadaşlar çocukların ortasındayım. Ee, ondan dolayı biraz e, sıkıntı çıkabilir. Şimdi arkadaşlar Mega'yı izninizle açıyorum. Açtım. beş yazdı arkadaşlar. Ama ben bu videoyu yine açacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Ondan dolayı e, şüphe etmeyin. Yani bu arkadaş yine biriktirir. Şu iki yüzlük neye versek Lu'ya vereceğiz değil mi? Bu nerede? Lu'yu sekiz yapmışsın sen. Lu nasıl dokuz olacak?
Kime verdin?
Lu'ya verdim. Bak nerede? Burada. Kaç oldu Lu?
Siz yaptım.
sekiz. Neyse arkadaşlar, videom sonu bu kadar. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.